Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart, e, kart koleksiyonlarımı göstereceğim. Hmm, bayağı bir var kartlarım. İşte onu göstermek istedim. Böyle. Ee, ilk olarak başladım. Hami Mbappe var. Hami'yi çok bilenler <laughs> ben de bilmiyorum. Ee, Roberto Carlos var. Efsanevi kart. Harry Kane var. Muslera var. İnsanda hiç gerek. Neyse, Icardi değil sonuçta. Neymar Junior var. Yani Neymar var. Bekle, bir sayfa atladık. Benzema var. Neymar var. Pele. Neymar. Lan çok Neymar'ım var ama. Pele var. Mbappe var. Benzema, Neymar yine. Neymar'ım ben. Yalnız kitap elli lira, kartlar elli lira. Yapıştırıcı ile yapmak elli lira, yüz elli lira yedik. Yapıştırıcı mı? Lan bir şey yapamadım ha. Nasıl açılıyor zaten, elimde kamera var. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar ee, birazcık kötü oldu işte. Kalori var. Ram Sterling var. Serbe Sergen Yalçın var. Bu ne amına? Yoru Yoru diye bir şey. Aa, Valorant kartı ya. Maradona, Ramos, Pele diyor. Şöyle. Ee, Ronaldo, Campo, Ferdo, Cheese. Neymar. Lan Neymar'ın ben tamamına koyayım. Kuvi siktir. Ee, Dybala, Lewandowski. Ricardo Quaresma, Ronaldo, Messi, Benzema. Ee, Salah, Maradona, Maradona, Ronaldo. Bekle. Ya abi bu sayfalar niye böyle? Ronaldo, Ronaldinho. Bekle. Ee, Neymar, Vaşeta. Bu arada en sevdiğim kart Arabirli. Ronaldo. Scooby. Ya bir git ya. Böyle isim mi olur? Bırak. Ronaldinho. Pele.
Git lan. Hakan Çalhanoğlu. Maradona. Haaland. Ee, bu ne lan? Ha, Ronaldo. Geç onu. Metin Kurt. Metin Kurt aynen. Ee, bir de Tanju Zolak var. Arkadaşlar bekleyin. Özel kartlara geldik. Bunlar özeldir. Her zaman da özeldir. Özel kart. Böyle göstereyim size. Çok buzda var. Şöyle paylanço var. Messi var. Maradona var. İşte koyayım. Şimdi oyun kartlarına geçtik. Sonunda iki tane futbol kartı var ama. Lan girmiyor bu. Sol elimle yaptığım için olabilir mi? İki dakika bekleyin. Evet devam. Devam ki. Bu ne? Alas P U B G'ler. Crow. Wanted Crow bu yalnız çok güzel ya. Bayıldım buna. Crow. Oklar. Dart Goblin. Brawl Stars'ın şeyi. Oklar. Epic Card. Ne bu? Ahşap ve altın mı? Çok saçma. Bombacı var. Bombacı. Beni izleyenler like atsın, abone olsun bu arada. Bu ne? Bronz'un zırhı. Yalnız o kıyafet Fortnite'ın şey. Yalnız en özel, benim en sevdiğim kart bu. Bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bu yalnız Pokemon kartı. Bu Nita, Sprout, Lil. Böyle. Bu arada bu kağıt değil. Haberiniz olsun. Özel kart işte bu kadar. Bu var. Tara var. Brawl Stars var. Ee, Brawl Stars'ta bir şey işte ya. Pekka var. Lan sayfa atlamışım. Lan. Ya sayfanın ben tam buraya. Şu sayfaydık değil mi?
Evet, tamam. Ee, arkadaşlar devam edebilir, e, da, devam edebilirsek. Bu ne mezarlık. Bu Barbarla Hut V S S var. Bu ne? Mavi boy. Arkadaşlar hızlı olalım. altı dakikaya geçiyor. Ee, Pete Geot var. Çer Çer Çerle Ot. Jiggly var. Gaga Gaga Go. Bu ne amına koyayım ya. Rico Abra demiştim, sonra iki tane unutmuştum. Onlar kaldı. Ronaldo, Mbappe. Ve arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bak sizi seviyorum. Daha on altı aboneyim. Enes Batur kazayı bile izleyemedim. Abone ol. Abone ol. Bu kadar.